Herkese selam arkadaşlar. Enes Garaj kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte güzel bir Hot Wheels açılımı yapacağız. Uzun süredir arkadaşlar video çekemiyordum. Şehir dışında olduğum için. Şimdi tekrardan geri dönüş yaptık Aydın'a. Aydın'da yaşıyorum biliyorsunuz ki. Yavaştan eski düzenimize döneceğiz. Her çarşamba ve cumartesi inşallah video atacağım. Tekrardan bir düzene oturtmam lazım. Sizi bu aralar bayağı videosuz bıraktım. Tekrardan kusura bakmayın arkadaşlar. Şehir dışındaydım. O yüzden evdeki gibi video çekemedim. Yine bir video paylaştım sizle. Bit pazarı videosu. Oradan aldığım, İzmir'deydim biliyorsunuz ki. Oradan aldığım, bulduğum şeylerin videosunu paylaşmıştım. Onların da biliyorsunuz iki tane Team Transport almıştık. Onların da videosunu çekeceğiz. Bakalım önümüzdeki günlerde yavaş yavaş tekrardan aldığımız araçları daha detaylı bir şekilde artık geri dönüş yaptığımız için sizlerle birlikte paylaşacağım. Bugün şöyle güzel bir ne derler, lot yaptım. Güzel araçlar var gerçekten. İki tane Honda, bir tane Mitsubishi Jeep'imiz var. Bir tane FF setinden şöyle göstereyim. Mona Lisa'mız var. Şöyle ayıralım. İlk olarak hangisinden başlayalım? Şöyle bir Honda ile başlayalım ya. Uzun zaman oldu Honda açmayalı. Burası da şeymiş. Bunu İzmir'den aldım arkadaşlar. İzmir Şok'tan bulduk bunu. Yok pardon bunu değildi. Şu diğer Honda'yı bulduk onu. Bunu sağ olsun Ufak Tekerler hesabının sahibi Kerem abim buluverdi. Sağ olsun, ona söylemiştim bulursan abi al diye. 2023 Hot Wheels J Import serisinden hemen açalım. Güzel bir araca benziyor. Ben de 2-3 tane olması lazımdı CRX. Ya 2 tane vardı. Bu üçüncü oldu artık. Güzel ya. CRX'ler de Honda olduğu için hoşuma gidiyor. Bayağı da sertmiş bu şeyi, zımbırtısı. Aracın boyasına baktığımız zaman mat bir boyası var arkadaşlar. Böyle gri, antrasit gri. Bak harbiden güzel bir boyası var ya. Yandaki CRX yazısı, Alman bayrağı gibi bir de bayrağı var yanında. Dekalleri var. Jantlar altın gold şeklinde. Güzel durmuş. Araba çok renkli bir araba harbiden. Şöyle içi de kırmızı. Koltukları falan güzel, yarış koltuğu bakın. Kenar bel destekleri falan güzel gözüküyor. İçeride yine bir düğün salonu kolonu var. Arkada sol arka çamurlukta Hot Wheels logosu. Arka tarafına baktığımız zaman CRX yazısı baya güzel detaylı yapılmış arka taraf. Honda logosu. İki tane ufak egzozu var. Şöyle göstereyim. Baya güzel detaylı yapılmış ya. Honda logosunu falan baya güzel yapmışlar. Sinyaller, stoplar güzel. Sağ tarafı da yine aynı şekilde aracın diğer tarafında olduğu gibi. Sanki burasındaki CRX yazısı biraz silik durmuş.
Şu gold jantlar güzel durmuş ama ya. Gri ile uyumlu olmuş. Şu Alman bayrağı ne iş onu anlamadım ben. Araba Japon arabası ama. Ön taraftaki detaylara baktığımızda da yani farlar yapılmış belirgin bir şekilde. Fakat detaylandırılmamış, renklendirilmemiş. Aynaları falan var. Güzel ya harbiden. Bunun, bu CRX'in uzun kart olanı var arkadaşlar. Bir ara bit pazarına denk geldiydim. Bu hobiye yeni başladığımız zamanlarda o siyah olan, sipsiyah olan bir uzun kartı var bunun. Çok detaylı bir arabaydı. Keşke alsaymışım o zamanlar. Fakat almadık. Bayağı güzel bir araçtı. Onu kaçırdığıma hala da pişmanım. Bazen bazı arabaları almak lazım bulduğumuz zaman sonra pişman olabiliyoruz arkadaşlar. Sonra pişman olursun diyor ya ablamız da şarkıda.
Alacaksan al beni, sonra pişman olursun, sonra pişman olursun. Ay gelir.
Mitsubishi Pajero Evolution. Bu da güzel bir araba ya. Bunun da detayları var. Ön detayları. Daha deminki arabada da ya ön detayları niye yapmadılarsa Hot Wheels işte bildiğimiz gibi yine ya. Bunda da arka detay yoktur. Yani araba kırmızı olduğu için stopları stoptan sayabiliriz belki de. Bunda da arka detay yok. Aracın şöyle önüne baktığımız zaman arkadaşlar Mitsubishi logosunu, farlarını vesaire çok güzel yapmışlar. Şu ön camda da böyle bir güneşlik bir film çekmişler sanırım. Ön kaputta böyle bir hava girişi var. Hava kanalı. Sis farları yok. Şurada bakın. Şöyle bir delikli melikli detayları var aracın. Jantlar böyle rally jantı gibi olmuş. Zaten yanda da yazıyor Rally Art diye. Rally sanatı Evolution diyor. Pajero Evolution. Evet. Güzel duruyor ya. Bununla böyle dağ bayır çıkacaksın. Arkaya da şöyle koltukları iptal edeceksin. Buraya bir şey, yatak düzeneği. Kamp aracı. Tam güzel ya. Bununla çıkarsın böyle, istediğin yerde kal. Böyle kafa dinlemeye çıkacaksın bu araçla. Arkada da böyle bir istetme tekeri var. O böyle dandikten olmuş ama biraz bebek yeleği düğmesi gibi bir şey olmuş o arkada. Arkada şöyle bir spoiler'ı da var aracın. Güzel duruyor. Rengi kırmızı kırmızı. Yandaki detaylar da böyle grili, siyahlı, beyazlı. Güzel geçişi olan bir dekal yapmışlar. Jantlar pek yani rally jant olduğu için tamam hadi kabul edilebilir. Ama daha güzel bir jant olabilirmiş bence ya. Ön detay süper. Harbiden ön taraftan bakıldığı zaman güzel bir araç. Arka tarafta şu stopları sanki bir tık daha farklı mı yapmışlar tonunu bilemedim ama Yani detaylandırılmadığı kesin. Öbür aracımızda da ön tarafı yapmadılardı zaten. Yapmamışlardı. Evet, hemen bir diğer aracımız yine bir Honda açacağız. Honda Civic Custom. Zaten bunun mavisi ve kırmızısı vardı bizde. Geçen yıldan almıştık. Hot Wheels Drag Strip diye bir seride geliyor bu. 2023 yine aynı. Hemen bunu da kutusundan çıkaralım. Şunu şöyle kenara alayım. Ya bıçağımız da kesmez olmuş sanki ya. Bu ne ya? Heh, şöyle yavaş yavaş çıkaralım. Evet, Honda'mıza bir bakalım ya. Bembeyaz, süt beyaz bir Honda Civic. Camlar buz mavi. Şöyle yan taraftaki detaylar, dekaller. Şurada bir Japonca mı yazıyor? Evet, orada bir Japonca bir yazı var. Hot Wheels yazmışlar. Kırmızı yuvarlağın içinde değişik bir Hot Wheels logosu olmuş. Burada da şimşekler falan var. Şimşek McQueen ha. Ön tarafında da bir şimşeği var aracın. Honda logosunu yapmışlar. Güzel gözüküyor orada. Ön farlar yine camlarla aynı tonda mavi, buz mavisi. Aracın önünde şöyle bir turbo girişi, intercooler detayı. Şöyle karlığı da var önünde. Bakın bayağı büyük bir karlık yapmışlar altına. Ön jant bu şekilde. Arka taraftaki de drag aracı olduğu için ön taraftakiler biraz daha büyük, arkadakiler ufak lastiklerimiz. Bakın taban ebatı da büyük öndekilerin. Sağ tarafta camımız açık. Diğer tarafta kapalıydı. Şöyle göstereyim. İçi valla bembeyaz ya. Bu ne? Harbiden bembeyaz yapmışlar ya. 5. boyut gibi. Harbiden bembeyaz. <laughs> Hiçbir detay yok. Hiçbir renklendirilme yok. Arkadaki camlar falan hepsi öyle. Araç dümdüz bir araç ya harbiden. Bunu da bayağı aradıydım ben. Öyle de ahım şahım bir araba değilmiş. Arkada bakın drag zımbırtıları. Bunu da yapıyorlar, ne işe yarıyor onu da anlamış değilim. Bazen siz de görmüşsünüzdür, ülkemizde de bazı Honda Civic sahipleri böyle aracın tamponunu yazık ediyorlar, deliyorlar falan. Arka stopları da belirgin hatlarını yapmışlar, yine renklendirmemişler. Yani stopları bari renklendirse yine güzel bir detay olacakmış fakat Hot Wheels yine bir şeylerden kaçınmış. Ama arabanın kalıbı olarak baktığınız zaman kalıbı çok güzel. Yine bir Honda modeli olduğu için ileride değerleneceğini düşündüğüm bir model.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Evet, Mitsubishi nereye gidiyor abi? Rally'e doğru yola çıktı ya Mitsubishi. Duramıyor. Yerinde duramıyor Mitsubishi. Bu da yani ileride değerlenecektir bu araç. Güzel güzel. Bembeyaz 5. boyut beyazlığında olmasının dışında bir sıkıntı yok. Şimdi bir Amerikan, ne zamandır Amerikan almıyorduk biliyorsunuz arkadaşlar.
Son zamanlarda biraz daha Japoncu, Almancı olduk. Fakat bir bu Amerikan'ı görünce almak istedim. Güzel geldi gözüme. Turuncu, cafcaflı bir rengi var. 71 Plymouth GTX. Yani arada yine Amerikanlardan da alırız. Fakat biliyorsunuz artık biraz da Japon ve Alman araçlarını gördüğüm zaman alıyorum. Bu bayağı büyükmüş ya. Bir dakika, hissiyatı çok güzel. Ele aldığın zaman hissiyatı çok güzel gerçekten. Öbür Japon, Alman arabaları gibi değil. Biraz daha ağır hissettirdi. Arka tarafında şöyle güzel bir Hot Wheels logosu var. Güzel. Bu Hot Wheels logolarına bayılıyorum ya. Çocukluktan beri. Şu arabalarda şu logoyu görmek çok güzel ya. Harbiden çok ne diyeyim, güzel tasarlanmış bir logo ya. Arabanın şöyle yanında Hot Wheels logosunu gördüğün zaman mükemmel. Yan tarafta şurada ne yazıyor? GTX yazıyor. Şöyle güzel de detaylandırılmış. Yanlarda siyah ve farklı bir turuncunun tonu var. Bakın üsttekiyle ayrı. Önde de şöyle kırmızı kedi gözleri var. Buralarda 440 yazılmış. Ön kaputumuzda aracın şöyle göstereyim. 440. Kaputta bir siyah detay var. Ön tarafı aracın bu şekilde güzel duruyor bence. Şöyle kaslı bir yapısı var aracın harbiden. İçi de krom. Her zaman olduğu gibi yine krom yapmışlar. Aracın önü de arka tamponu da krom, içi de krom. Amerikanları genelde böyle yapıyor zaten bu Hot Wheels. Kapı kollarını bakın. Kapı kolu anahtarını, anahtar deliğini bile renklendirmişler. Jantları ben yakıştırdım. Arkadakiler böyle büyük, öndekiler ufak. Tam bir Amerikan aracına uygun şekilde yapılmış bu araba. Arka tarafında bakın, bagajımızın üstünde de bir Plymouth yazısı var. Arka stop detayları yine her zamanki gibi yok ve krom şekilde yapılmış. Amerikanlara alıştık artık bu şekilde yapılmasına. Şöyle gösterdiğimiz zaman alttan çift çıkış bir egzoz geliyor. Şanzıman falan hepsi gözüküyor. Detaylandırılmış altıda. Güzel, kalıplı bir araç. Honda Civic'in yanında babası gibi durdu. Baya güzel bir araçmış. Ya bu da gidecek. Rally'e doğru koşacak Mitsubishi. Bir diğer aracımız BMW i8 Roadster arkadaşlar. Bu aracı ilk gördüğüm zaman yani o kadar pek hoşuma gitmemişti de 45 lira gibi bir para olunca hadi dedim alayım, yani bunu da inceleyelim dedim. Bir de BMW modelim fazla yok öyle Hot Wheels olarak. Bir tane falan var herhalde ya. Onu da açtım mı açmadım mı bilmiyorum. Hemen bunu çıkaralım bir kutusundan, bakalım nasılmış.
Bu Matchbox'ın Moving Parts serisinde var BMW'ler. Onlar çok hoşuma gidiyor. Üstü açık olan var. Bir i8 var. Onun da kapıları açılıyor. Bu o kadar hoşuma gitmedi. Bence kötü yani. Öndeki BMW logosu dışında bir detayı yok önde. Böyle gıpgri demir yığını gibi bir şey gözüküyor şu anda. Böyle camı da bu şekilde. Keşke üstünü bari kapalı yapsalarmış da güzel bir şey olsaymış. Veya böyle yaptınız madem önünü bari detaylandırın. Masraftan kaçınmışlar bence. Jantları güzel ama böyle baktığın zaman şeye benzettim bunu. Acura NSX'e <laughs> benziyor buradan da. Şöyle içine de bakalım. İçi de zengin döşeme, kahverengi. Direksiyon güzel. Yani detaylandırılmış ama aracın pedalları yok. Koltuklar yine baklavalı baklavalı yapılmış. Baklaları bakın şöyle. Çizgilerini yapmışlar daha doğrusu, bakla falan yok. Önde double tape'i, hırsızların sevdiği ekranı falan filan her şeyi yapmışlar. Arka motor. Motor burada mı gerçi, bunun nerede bilmiyorum ki. Bu da i8 şey oluyor değil mi? Hibrit bir araç. Motoru 1.6 vesaire olması lazım. 1.6 elektrik motoruyla da desteklenince güzel hızlı bir araba. Şöyle baktığımız zaman stoplarını vesaire yapmışlar. Şurada bir BMW logosu var. Bir de burada bir BMW logosu var. Aracın gerçeğinde de böyle mi bu bilmiyorum tam. Şurada bir i8 X-Drive bilmem ne yazmışlardır kesin. Kedi gözlerini falan yapmışlar. Arka detaylar fena değil. Ama bence o kadar ahım şahım bir araba değil bu. Yani BMW modeli olsun diye aldım. O kadar beğenerek almadım bunu. Ama işte fena değil. BMW modeli olsun diye. O kadar beğenmedim gerçekten. İnternette aradıkları kadar yok yani. O arabayı arıyorlarmış, i8'i. Bilmiyorum içinizde var mı arayan, eden, almak isteyen. Varsa da tavsiyem o kadar aramaya değmez bence. Mercedes, hadi neyse, Mercedes'i premium gibi yapmışlardı da bunu o kadar aramaya değmez bence. Evet, Fast and Furious Tokyo yarışı. Nissan Silvia S15 harbiden güzel ya. Bak bu sefer de CRX geldi. Diğer arkadaki araçlarına bakalım. Mitsubishi Eclipse. Onu zaten biliyorsunuz premium olarak var elimizde, onu almadık. Silvia S15. O elimizde tuttuğumuz Mona Lisa. Bu güzel oldu. Toyota Supra sipsiyah bir şey.
Yani hangi filmde onu da bilmiyorum ama onu da bulamadık. Bunu da zaten Kerem abi sağ olsun onun sayesine alabildim. Ona da tekrardan teşekkürlerimi sunuyorum. Instagram'da ufak tekerler diye aratırsanız Kerem abiyi bulabilirsiniz. Araçların güzel fotoğraflarını çekiyor. O da araç fotoğrafları çekiyor. Biz videolarını çekiyoruz bu şekilde. <laughs> Birbirimize yardımcı olmaya çalışıyoruz bakalım. Diğer araçlar da Amerikan vesaire. Onlara pek bakmaya gerek yok. Yani benim aradığım araç buydu. Eclipse'yi biliyorsunuz zaten premium olarak aldığımız Hot Wheels setinde var mevcut. Ha, biz Supra'yı bulsaydık belki o iyi olabilirdi de onun da pek gerek yok. Sipsiyah bir şey zaten. Turuncu Supra olmadıktan sonra pek bir önemi yok bence. Mona Lisa bence güzel olmuş. Biliyorsunuz ben de, gerçi ben paylaştım bu aracı tam bilmiyorum ama 350Z var bu filmdeki. Hatta hemen rafta şuradaymış. Alalım. Tabi biraz tozlu olabilir arkadaşlar. Raftan indirdik. Hemen şöyle bir elimle temizleyeyim. Evet, bunu da yarış sahnesini hemen canlandırdık. Biliyorsunuz Han abimiz aracını veriyor. Ve aracın içine <laughs> ediliyor o sahnede. Dostum bu araba drift dünyasının Mona Lisa'sıdır. Harbiden güzel ya bak. Bence setin 10 tane araba var. 10 tane arabanın içinden en güzel araç bu. Ön detayları falan, farlarını çok güzel yapmışlar. Şöyle makyaj kanalına dönelim yine. Bak heh. Şu Silvia'nın flash şimşek şeklindeki S logosu bakın öndeki. Diffuser'ı falan bayağı güzel harbiden. Jantları da güzel. Krom. Bunu pek elinizle sürtmeyin. Terli terli olabilir eliniz. Ondan sonra çıkar falan. Gerek yok. Görüntüyü bozmaya gerek yok. Şöyle yandaki turuncusu bu ikonik. Baya güzel. Aynalar maynalar var. Şöyle baktığımız zaman içi de filmli. Arkada şöyle iki tane kare hoparlör gibi bir şey var. Depo kapağını bile yapmışlar. Arka taraftaki farları, stopları, geri lambası, her şeyi var. Silvia Nissan logosuna varana kadar, hatta bakın anahtar deliği bagajın. Onu bile yapmış adamlar. Altı da maviş mavişmiş. Egzozu da böyle mavi gözüküyor. Bakalım ne zaman almışlar bunun lisansını? 2022 diyor. Nissan Silvia S15. Baya güzel birader bu ya. Harbiden. Boyası moyası da bakın çok güzel. Bence setteki en güzel araçlardan birisi bu. Alacak olsam, yani sorsanız bana, bence en iyi araç bu derim. Tavsiye de ederim bulursanız veya kara borsacı abilerimizden almak isterseniz, tek bir tane alacaksanız bunu alın. Geçin. Supra falan sipsiyah, hiç gerek yok. Eclipse'yi de tabii belki alabilirsiniz. Onu ben premium'u olduğu için elimde almadım. Artık öyle bir duruma geldik ki fazla şey yapmıyoruz arkadaşlar. Çünkü her aracı alırsak bunun suyu çıktı.
Premium'unu al. Regular'ını al. Fazla gerek yok. Bir tane olsun hepsinden yeterli. Eksiklerinizi tamamlayın. Filmde gördüğünüz araçlardan eksikleri tamamlayıp sahneleri fotoğraflayabilirsiniz mesela. Öyle bir şekilde fazla ipin ucunu kaçırmadan bu hobiye devam edeceğiz. Çünkü fiyatlar artık 70 lira olmuş tanesi regular'ın. Bunlar da herhalde bir 120 falan olmuştur. Premiumlar en son 180'de, ona da ne oldu? Aynı mı? Hiç bilmiyorum. Takip de edemiyorum. Bu da güzel bir araç ya. Harbiden 350Z. Bakın. Bunu yan yana sergilediğimiz zaman 10 numara duracak. Evet. Yine güzel bir video çektik arkadaşlar. Güzel araçlar vardı videomuzda. Özellikle şu Mona Lisa favorim oldu. Bence tavsiye modelim o benim. Bulursanız ve almak istiyorsanız bir araba, onu alın geçin. Diğerleri o kadar pek güzel değil. Benim gözüme iyi gelmedi ama bu harbiden ön arka detayları vesaire çok güzel yapılmış. Mükemmel bir model. Yavaştan videoyu bitirelim arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Uzun zamandır video atmıyordum. Tekrardan kusura bakmayın. Şehir dışındaydım. Ama artık eskisi gibi videolarımıza devam edeceğiz. Videoyu dediğim gibi izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz arkadaşlar. Kanala henüz abone değilseniz abone olup yanındaki zile tıklarsanız kanalın bildirimlerini açmış olursunuz. Herhangi bir video yüklediğim zaman direkt bildirim gelmiş olur size arkadaşlar. Herkese iyi günler. Hoşça kalın.